Herkese merhabalar. Ben egzersiz uzmanı Ebru Karaduman. Yeni bir güne evde hareket zamanıyla oldukça enerjik başlamaya hazır mısınız? Sevgili sporcu arkadaşlarım Hatice ve Seda ile birlikte sizlere otuz dakikalık harika bir egzersiz serisi hazırladık. Gördüğünüz gibi yanımızda hepimizin birer tane havlu var. Sizler de havlularınızı yanınıza şimdiden alın. yediden yetmişe herkes bizimle bu egzersiz serisini rahatlıkla uygulayabilir. Antrenmanımız boyunca havlular elimizdeyken maksimumda üst vücudu sabitleyici hareketler yaparken sırt kaslarına odaklanacağız. Havluları yerlere doğru fırlattığımızdaysa kalçalar ve bacaklar, basenler cayır cayır yanacak. Şimdiden söylüyorum, vazgeçmek yok. Başlamadan minik uyarılarım var. Eğer yakın zamanda geçirdiğiniz bir ameliyat ya da kronik bir hastalığınız ya da bir sakatlığınız varsa lütfen önce doktorunuza danışın, sonra bizlerle bu egzersize başlayın. Eğer hareketler sırasında ciddi bir kas zorlanması, kas krampı ya da spazmı hissederseniz durun, kendinizi zorlamayın. Doktorunuza danıştıktan sonra yeni bir günde evde hareket zamanıyla bizlere eşlik edebilirsiniz. Olduğunuz yerde bacaklarınızı omuz genişliğinde açarak tabii ki her zaman olduğu gibi ısınmayla başlıyoruz. Derin bir nefes al, ellerini birleştirdin ve dirseklerin göğüs hizasında. Kitle. Nefes verirken bak yavaşça dirsekler göğüsten ayrılmadan şöyle aç bakalım kolları. Derin nefes al. Nefes verirken aç. Derin bir nefes al. Verirken aç. Bırak ellerini kalçanın yanına hafif bir şekilde çömel ve nefes verirken hop bir V yap kollarınla ve dizleri düzelt. Derin bir nefes al in. Nefes verirken uza. Gel derin bir nefes al. Verirken uza. Şimdi biraz daha dinamik. Ellerini birleştir ve nefes verirken parmak ucunu uza. Kollar çapraza açılsın. Nefes al verirken aç göğsü iyice. Haydi biraz daha seri bir şekilde.
Süper. Ellerini kalça kemiklerinin üzerine yerleştir. Sağ bacağını uzat ve başla daireler yapmaya. Nefes al ver, daireler yap. Kasıklarını rahatlat, aç ve kalçayı hisset. Devam et. Süpersin. Hemen gel diğer bacak. Nefes alıp vermeyi unutma. Dik bir duruştasın. Omurgayı uzat ve havlunu al eline. Hemen havluyu açtım. Gösteriyorum. Katlıyoruz beraber. Şöyle katla, katla ve iki ucundan tut bakalım. Şimdi biraz omuz başları bir rotasyon yapacak. Gel, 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 gel. Kaldır kolları yavaşça. Eğer yapabiliyorsan git. Götürebildiğin kadar kolları geriye götür, götür. Ve eğer bir rotasyona geçiyorsa hafif dirsekleri bükerek hop gel. Tekrar yukarıda buluşalım. Nefes verirken götür, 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 götür kolları. Gel yukarıya. Tekrar en aşağıya gel, gel. Bir kez daha. İyice sırtın açıldığını, rahatladığını hisset. Süpersin. Son bir tane daha beraberiz. İyice uzasın omurga. Kürek kemiklerini aç ve süper. Yine tutmaya devam ediyorsun. Derin bir nefes al. Verirken masa pozisyonuna doğru in ama bunu yaptığında bak. Kollar kulakların arkasında. Mümkün olduğu kadar başını yere doğru çok fazla kapatma. Burada kal biraz iyice o havluya uyguladığın baskıyla kollarının nasıl açıldığını hissedeceksin. Gel burada sağa doğru git, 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 git. Götürebildiğin kadar gövdeyi rotasyona çevir. Ver nefesini, gel sol tarafa doğru. Süper. Ve harikasın. Şimdi havluyu bir bırak. Bırak yere. Senin yakınında olsun ve olduğun yerde yürümeye başla. Şimdi kalp ritmini arttırdığımız, gerçekten hani düzenli olarak birçok evde hareket zamanında başladığımız gibi yürüyüşlerle başlıyoruz. Vücut dik. Ben şimdi yeni bir güne başlarken size hatırlatmalarımı yapıyorum. Çenemle göğsümün arasındaki o tenis topunu sevmeye ve burada tutmaya devam ediyorum. Başımdaki mıknatısı unutmuyorum ve omurgayı hep uzatıyorum. Hep dik.
Omuzlarım kulaklarımdan uzak. Kendini bu şekilde kasma, kasma böyle. Bırak rahatlasın, uzat. Karın içeride. Kalça sıkı ve haydi yürü. Nefes al, ver, yürü. Kolları kullan. Evet. Devam. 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 Haydi. Biraz yürüyüşü, açıları yükseltiyoruz ve kızlar dizleri karnına doğru çekerek, kolları kullanarak. Hatice hocam, ileri yaş grubu ve dizinde sakatlık olanlar için lütfen sen küçük açılarda aynı şekilde yürüyüşüne devam et. Haydi. Seda hocam, biraz tempoyu arttırdık. Hızlı. Süper. Devam. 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 Şimdi havluları tekrar elimize alıyoruz. Al havlunu. Şimdi sırt kaslarını gerçekten hissedeceğiz. O dik postür duruşunu nasıl daha uzun gözükürsünüz, nasıl daha uzun ve dik durabilirsiniz? İşte bu egzersizlerle gerçekten çok daha dik durarak boyunuzu da daha uzun gösterme fırsatını yakalayacaksınız. Ve tabii ki kaldır kolları, kalp ritmimizi düşürmüyoruz. Biz Seda hocamla haydi başlayın kızlar, tempolu bir yürüyüşe. Sabitleyicimiz, bugünkü materyalimiz havluyla devam ederken ileri yaş grubu, dizinde problem olan, çok ciddi şu anda yorgunluğu olanlar daha küçük açılarla Hatice hocamla birlikteler. Haydi tempo ve kollar inmeden sırt kaslarını hissederek birleştir kürek kemiklerini. Yürüyüşe devam. Devam. Şimdi önde kollar yürüyorsun. Kollar önde. Evet. Burada sadece sırt kasları değil, şimdi kollar da devreye girdi. Gevşetme, havlu, havlu, rahatlamasın, gergin. Yürü. Yürürken haydi koordinasyon çalışalım. Sağ, sol, sağ, sol. Devam. Beraber öne adımlar ve geriye. Hazır kızlar. Son üç, iki ve sağ. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki. Devam. Sakın dalgınlıkla bırakma. Dirsekleri bükme. Haydi. Aynı harekete kollar yukarıda devam. Tempoyu düşürme. Haydi. Sağ, sol, sağ arkaya, sol arkaya. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Devam.
Son iki, üç, dört, gel. Bak kollar hep gergin. Bugün üst vücut maksimumda aktif. Avuç içlerimi birbirine yaklaştırıyorum. Hop açıyorum. Yürürken kapattım. Dirsekleri hafif büktüm. Sanki gerçekten şu anda ıslak havlumuz ve o suyunu sıkmaya çalışıyoruz. Hazır. Son üç, iki, hep birlikte hop sık havlunun suyunu, sık kaslarını, sıkıştır, kürek kemiklerini sıkıştır ve devam. Karın sıkı, karın da aktif. Bacaklar zaten yürüyüş temposunda. Gel. Son dört, üç, haydi iki. Aç bacakları, bacakları aç ve burada gel biraz yan karna doğru inelim. Sağa doğru gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Nefes verirken ortaya geliyorum. Tekrar sola doğru gidiyorum. Nefes verirken ortaya gidiyorum. Haydi hazır kızlar, hep birlikte ekran başında yediden yetmişe evde hareket zamanı diyen herkes simit bölgesi. O simit bölgesindeki fazlalıklardan kurtuluyoruz. Derin bir nefes al, gel verirken. Tekrar gel ortaya, artık seri bir şekilde sol tarafa. Tekrar sağ. Son dört, üç, iki ve kal burada. Kısa kısa bir, iki, üç, dört. Karın sıkı. Hemen diğer tarafa. Son üç, iki ve yürümeye devam et, bırakma. Haydi. Haydi. Devam. Yürü, yürü. Bırakma. Havlular bizimle. Şimdi izle beni. Bacaklarımı açıyorum. Kızlar yürüyüşe devam edin. Bacakları açtın. Bak. Derin bir nefes alacaksın. Nefes verirken yavaşça arkaya doğru otururken aynı zamanda sağa doğru rotasyon yapıyorum.
Tekrar karın içeride, kalça sıkı, yukarıdayım. Nefes verirken yine diğer tarafa. Harekete başlamadan önce hareketin varyasyonunu göstereceğim. Küçülteceğiz. İleri yaş grubu ve dizlerinde problem olanlar için. Hareketi biraz daha küçük açılarda, minik bir çömelmeyle, daha minik bir rotasyonla hop uygulayacak. Haydi başlıyoruz. Herkes omuz genişliğinden biraz daha fazla bacakları açıyor. Ayaklar mutlaka karşıyı göstersin. Kızlar gel ortada buluşalım. Kollar dümdüz, dirsekler sakın bükülmesin. Sizlere güveniyorum. Nefes alırken aşağıya inerken eş zamanlı rotasyon yapıyoruz. Haydi bir ve iki ve aşağıya hop sağa doğru dön. Tekrar ayakta benimle buluş ve hop inerken sola. Devam et. Kalça açısını, dizleri unutma. Son iki. Ortada kal. Kal burada. Kaldır kolunu. İndir. Kaldır. İndir. Diren, biliyorum. Üst bacaklar cayır cayır yanıyor şu an. Kızlar nasılsınız?
Yanıyor bacaklar.
İyiyiz. Haydi. İsteyenler kalkabilir, isteyenler kalabilir. Son beş, dört, üç, iki ve bravo. Süper. Gerçekten ilk yarıyı bitirdik sayılır. Evet, şimdi sırt kaslarını, kolları güzelce çalıştırdık değil mi? Artık bu havluları gelin hep birlikte şöyle katlıyoruz. Havlularımızı biraz kirleteceğiz ama değecek çünkü basenler ve kalçalar ve üst bacak ve iç bacak cayır cayır yanacak. Biliyorsunuz söylemiştim. Şöyle bir kare yaptım ve yere doğru hop koydum. Haydi.
Sağ ayağımı. Şimdi zemin önemli. Gerçekten şu kayma hareketini yapabilmeniz lazım evinizde. O yüzden şu anda yer zemininiz ya parke olmalı ya da bir mermer olmalı. Halının üzerinde yapamazsınız. Ona göre hemen alanınızı hazırlayın. Siz alanı hazırlarken ben hareketi gösteriyorum. Bak izle. Ellerim kalça kemiklerinin üzerinde. Açıyorum, kapatıyorum. Biraz tempolu sağ bacakta başlayacağız. Aç kapalara. Önce yana bir süper set bizi bekliyor. Sonra arkaya, sonra öne. Hemen sonra diğer taraf. Şimdi hafif ben destek bacağını sol bacakta dizi büktüm gördüğünüz gibi. Dizi büktüm. Burada vücut dik, başımdaki mıknatıs bizi çekerken karın sıkı aktif ve bunu ileri yaş grubu, dizinde ciddi problem olan, herhangi bir kalçasında, kalça kemiğinde herhangi bir zorlanma olanlar çok zorlamasınlar. Ama küçük açılarda böyle minik minik, eğer denge kaybı yaşıyorsanız bir yerden tutunarak yine eşlik edebilirsiniz ama daha minik açılarda. Hazır kızlar, hazır mıyız?
Biz hazırız.
Hazırız. Süper. Eller kalça kemiklerinin üzerinde. Artık başlıyoruz. Set, süper set bitene kadar bırakmak yok. Ancak o şekilde daha dik kalçalar ve gerçekten o basenlerden kurtulabiliriz. Derin bir nefes verirken biraz tempo aç, kapat. Aç, kapat. Şimdi hop arkaya başla. Bir. Son dört, üç, öne gideceğiz. İki, bırakma ve öne. Bir. Son dört, üç, iki ve bırakma. Aç, yana aç, yana aç, yana aç. Kal burada. Destek bacağındaki baskıyı hisset, hisset. Ve gel şimdi rahatla diğer bacak. Hiç durmak yok. Sonra dinlendireceğim sizi. Eller kalça kemiklerinin üzerinde. Haydi hazır. Son üç, iki ve aç bacağını.
Son dört, üç, iki ve arkaya. Son dört, üç, iki ve öne. Son dört, haydi diren. Üç, iki ve yanda beklemeye gel. Kal burada biraz, sağ destek bacağındaki yanmayı hisset. Nefes al, ver ve şimdi bırak. Bırak, şöyle bir salla bacakları, rahatla. Hafif bir dinlenirken siz, ben size hemen ikinci hareketi gösteriyorum. Şimdi bu hareketi yaparken bak, sağ ayağımın altında havlu. Geriye doğru şöyle ayağımı yandan büyük bir açıdan açıyorum. Arkaya doğru gerçekten o kayan havluyla gidiyorum. Gidebildiğim kadar gittim, gittim, gittim. Hop geldim. Açtım. Şu daireyi unutma. Git, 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 git. Gel. Bunu ileri yaş grubu, dizinde problem var, belinde problem var, baktın zorlanıyorsun. Ne yapıyoruz? Hep açıları küçültüyoruz. Zorlandığımız noktada nefes veriyoruz. Ve hemen gösteriyorum. Bak, minik açılarda. Yine denge problemin varsa bir yerden tutunarak bunu rahatlıkla uygulayabilirsin minik açılarda. Haydi yediden yetmişe evde hareket zamanı diyen herkes konsantre ol. Dinle bedenini. Basenler yanıyor. Son üç. Haydi kızlar. iki ve büyük bir açı. Hop uzat. Git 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 ve yukarıda buluşalım. Tekrar hop git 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 yukarıya. Ver nefes. Aç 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 aç. Gel. Devam, bırakma. Haydi son beş. Ve şimdi kal aşağıda, kal burada, vücut dik. Seda hocam, ileri yaş grubu, dizinde problem olanlar, kendini zorlandığını hissedenler için hareketi küçült. Yüksel hocam, yüksel. Evet. Ve Hatice hocam, kısa kısa o basenler, kalçalar, bacaklar ve çek. Bir. Arka bacağını çek, izle, hop.
Göğsünü çok yatırma. Haydi. Son beş, bırakma. Dört, bırakma. Üç, iki ve süpersiniz. Bravo. Biliyorum şu anda cayır cayır yanıyorsunuz. Hep beraber yanıyoruz. İnanın. Hemen diğer bacak. Güzel bir rotasyon. Şimdi ileri seviye için küçült hareketi. Küçülterek devam et Seda Hocam. Hazır, son üç, iki, eller kalça kemiklerinin üzerinde ve başla. Hop. Haydi devam. Son üç, iki ve aşağıda buluşuyoruz. Buluş benimle aşağıda. Haydi son vurgun. Bir, iki, üç, dört. Sakın bırakma. Son üç, iki ve wow, bırak. Bırak, salla bacaklarını. Ve nasıl hissediyorsunuz acaba, çok merak ediyorum ama sanırım o hissi şu anda. Kızlar nasılsınız?
Pes etmek yok.
Devam. <laughs> Hep birlikte hissediyoruz. Son hareket, son hareket, son hareket. Yavaş ama etkili. Al sağ bacağının altına. Son hareket, sonra rahatlatacağım sizi. Bana güvenin, güzel bir soğumayla bitireceğiz. Sağ bacağını aç. Destek bacağın bu sefer minik bükülsün. Minik. Bak çok küçük, çok küçük. Aslında hani temizlikten bu harekete bence oldukça alışığız. Bu rotasyona başlıyoruz. Hazır. Derin nefes al. Nefes verirken biraz kalacağız orada. Sağ basenler, kalçalar, bacaklar yanacak. Ayakta olduğumuz için omurga uzun, kor bölgesi, vücudumuzun merkez bölgesi, karın aktif. Kızlar bacakları aç sağ tarafa. Ellerin serbest, istediğin pozisyonda özgürsün ve başla yerleri silmeye.
Çok zorlananlar varsa, ileri yaş grubu, altmış yaş üzeri, dizinde sıkıntı olan bükük bükük, bükerek, dizler bükük. Birazdan biz de size eşlik edeceğiz. Çevir, çevir son hareket, çevir, çevir. Şimdi bük, bük çevir ve hemen gel diğer tarafa. Geç, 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 uzat, aç solu, çevir. Sol tarafı da bir sil, süpür, bitiyor artık. Son artık, sona geldik, diren. Bük dizini, bük. Haydi son artık, son saniyeler. Ve, ve, ve harikasınız. Harikasınız. Şöyle havlunuzu artık kenara bırakın. Salla bacaklarını. Hemen, hemen üst bacakları bir rahatlatalım. Eğer iyiysen bir yerden tutunmana gerek yok. İstersen bir yerden destek alabilirsin. Evet, bük dizini, elinle ayak bileğini kavra ve topuğunu kalçana yapıştır ve vücut dik. Burada hisset, üst bacağı aç bakalım. İyi çalıştık. Süper. Aynı bacağı öne al. Öne al ve şöyle aç, kasıklar da rahatlasın. Dediğim gibi denge kaybı yaşayanlar bir yerden tutunabilirler şu anda. Süper. Hemen diğer bacağa gel. Evde hareket zamanında otuz dakikalık harika bir egzersizin sonuna geldik. Bugün havluyu kullandık. Gördünüz, hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Tek ihtiyacınız olan şey kendinizi bize bırakmanız. Aç bu arada bacağını, nefes al ver. Kasıklar da açılsın. Süper. Çevir şöyle bileklerini, rahatlarken bacakları da salla. Hop, öne uzat. Salla kollarını. Tut bakalım başını, yatır. Kapat gözlerini. Kendine teşekkür etmeye başla. Ver nefesini diğer tarafa. Kapat gözlerini. Bedenine odaklan. Ve bence kocaman bir alkışı hak ettik. Haydi alkışla kendini. Yeni bir evde hareket zamanında sizlerle buluşmak için şimdiden heyecanım başladı. Harika egzersizler hazırlamaya sizler için devam edeceğiz. Her geçen gün farklı materyallerimiz olacak. Dediğim gibi yediden yetmişe herkes bizimle bu egzersizleri kolaylıkla uygulayabilir. Lütfen bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takibe almayı unutmayın. Yeni bir programda aynı enerjiyle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sporla kalın.